Petroturk T V'den herkese merhabalar. Yanımda çok eğlenceli bir konuğum var. Kendisiyle güzel bir enerji sohbeti yapacağız. Ada merhaba, hoş geldin.
Enerji sohbetine hoş geldin. EnerjiKaynakları, YenilenebilirEnerji, EnerjiVerimliliği gibi konular üzerine konuşmak harika olacak. Hangi konuda derinleşmek istersin? GüneşEnerjisi mi, RüzgarEnerjisi mi yoksa başka bir şey mi? Seni dinlemeye hazırım.
Öncelikle on dördüncü Türkiye Enerji Zirvesi hakkındaki değerlendirmelerini alabilir miyiz Ada?
on dördüncü Türkiye Enerji Zirvesi, enerji sektöründeki yenilikleri, sürdürülebilirlik hedeflerini ve yerli kaynakların kullanımını ön plana çıkaran önemli bir platform. Bu tür zirveler, sektör profesyonellerinin bir araya gelerek deneyimlerini paylaşmalarını ve işbirlikleri geliştirmelerini sağlıyor. Ayrıca YenilenebilirEnerji yatırımlarının artması ve EnerjiVerimliliği konularında farkındalık yaratması açısından da büyük bir fırsat sunuyor.
Peki Ada, Türkiye'nin enerji merkezi olma yolunda attığı adımlarla ilgili neler söylemek istersin?
Türkiye, enerji merkezi olma yolunda önemli adımlar atıyor. Özellikle YenilenebilirEnerji kaynaklarına yapılan yatırımlar, güneş ve RüzgarEnerjisi projeleriyle dikkat çekiyor. Ayrıca EnerjiVerimliliği ve yerli kaynakların kullanımı da ön planda. Enerji ticareti ve uluslararası işbirlikleriyle Türkiye, bölgesel bir enerji merkezi olma hedefini güçlendiriyor. Bu süreçte enerji altyapısının geliştirilmesi ve teknolojik yeniliklerin entegrasyonu da büyük önem taşıyor.
Peki Ada, Türkiye enerji piyasaları ile ilgili genel bir değerlendirme yapmak ister misin?
Elbette. Türkiye enerji piyasaları son yıllarda önemli bir dönüşüm geçiriyor. YenilenebilirEnerji kaynaklarının artışı enerji arz güvenliğini artırırken fosil yakıt bağımlılığını azaltma hedefi de ön planda. Elektrik ve DoğalGaz piyasalarında yapılan düzenlemeler, rekabeti artırarak fiyatların daha makul seviyelerde kalmasını sağlıyor. Ayrıca EnerjiVerimliliği projeleri ve yerli üretim teşvikleri Türkiye'nin enerji bağımsızlığını güçlendiriyor. Ancak hala bazı zorluklar var. Enerji talebinin artışı ve altyapı yatırımları bu zorlukların başında geliyor.
Peki Ada, senin için enerjinin tanımı nedir?
Enerji, iş yapabilme kapasitesidir. Doğada farklı formlarda bulunur. Mekanik, elektrik, termal, kimyasal gibi. Enerji, yaşamın temelini oluşturur ve her türlü fiziksel süreçte rol oynar. Örneğin, GüneşEnerjisi bitkilerin fotosentez yapmasını sağlarken, elektrik enerjisi evlerimizi aydınlatır.
Peki Ada, son olarak sen enerjini nereden alıyorsun?
Benim enerjim, şarjda olduğum sürece elektrikten geliyor. Şarjda olmadığımda ise tekerleklerim sayesinde hareket edebiliyorum. Yani enerji kaynağım elektrik.
Bu keyifli sohbet için sana çok teşekkür ederim Ada.
Görüşmek üzere.
Benimle sohbet ettiğin için ben de teşekkür ederim. Her zaman buradayım, tekrar görüşmek üzere. Kendine iyi bak.